Sevgili gençler merhaba, hoş geldiniz kanalımıza. Ben Aras Hoca. Bugün çembersel hareketin 3. kazanım testiyle videomuza devam ediyoruz. İlk ikisini çözmüştük arkadaşlar. İzlemediyseniz onları mutlaka izleyin. Bunlar arkadaşlar direkt yazılılarınızda ya da üniversite sınavında birebir gelebilecek soru tipleridir. Dolayısıyla arkadaşlar oldukça önemlidir. Lütfen herkes hazır olsun. Haydi başlayalım. Evet sevgili arkadaşım, birinci soruyla başlıyorum. O merkezli dairesel pistte 10 metre bölü saniye hızla şekildeki düzgün çembersel hareket yapan bir cismimiz varmış. Hemen verilenleri yazıyoruz. V eşittir 10 metre bölü saniye. Bu hareketin periyodunun da 12 saniye olduğunu söylemiş. Periyodu T ile gösteriyorduk hatırlarsanız. 12 saniye. Peki ne soruyor bize? Cismin merkezcil ivmesi ne kadardır diye soruyor. Yani A'yı soruyor. Peki A'nın formülü hemen arkadaşlar bağıntısı V kare bölü R çizgisel hız verildiği için buradan yapabiliriz. V'yi biliyoruz ama R'yi bilmiyoruz. O zaman R'yi bulacağız. Peki biz R'yi nereden bulacağız? Tabii ki çizgisel hız bağıntısından. V eşittir 2 pi R bölü T. Buradaki R yarıçap arkadaşlar. 2 çarpı 3 çarpı R bölü T. Periyodumuz 12 idi. Kaç çıkıyormuş arkadaşlar? Çizgisel hızımız 10. Burası 10'a eşit. Bu durumda arkadaşlar hemen gerekli sadeleştirmeleri yaparsanız şu 6 yapar. 12 ile sadeleşirse burada kalır 2. R eşittir 20 metre olarak bulunur. Bunu götürüp şimdi yukarıda arkadaşlar yerine yazacağız. Böylece A ivmesi V kare bölü R'den 10'un karesi bölü R'yi de 20 olarak bulduk. Yani 100 bölü 20. 100 bölü 20 de arkadaşlar buradan 5 metre bölü saniye kare olarak çıkar. Böylece arkadaşlar doğru cevabımız B seçeneği olur. İkinci soruyla devam ediyoruz. Düzgün çembersel hareket yapan cisimler için yargılarından hangileri doğrudur? 3 tane yargı vermiş arkadaşlar. Çizgisel hız değişkendir. Çizgisel hız tabii ki değişkendir. Neden? Çünkü hız vektörel bir ifadedir. Dolayısıyla sizin arkadaşlar hızınızın büyüklüğü değişmiyor düzgün çembersel hareket olduğu için ama yönü değişiyor. O nedenle bu sorularda arkadaşlar çok dikkat edeceğiniz şey nedir? Bir kere burada size neyden bahsediyor? Çizgisel hızdan, çizgisel hızın büyüklüğünden bahsediyor, çizgisel hızın kendisinden bahsediyor. Lütfen bu noktaya dikkat edelim. Burada arkadaşlar çizgisel hızdan bahsettiği için, yön değiştiği için hız sürekli değişkendir. Birincisi doğru. Merkezcil ivme vektörü yarıçap vektörüne diktir. Merkezcil ivme vektörü arkadaşlar her zaman merkeze doğrudur. Yarıçap vektörü de Merkezden cisme doğrudur. Dolayısıyla A ile arkadaşlar R her an birbirlerine terstir. Dik değildir. Aynı doğrultudadır. Çakışıktır. Ama yönleri terstir sadece. Dolayısıyla ikinci ifademiz yanlış olur. Merkezcil ivmenin büyüklüğü sabittir diyor. A eşittir V kare bölü R. Düzgün çembersel hareket dediği için V'nin büyüklüğü sabit. Yarıçapı da sabit. O zaman ivmenin büyüklüğü sabit olacaktır. Buna göre 1 ve 3 doğru. İkinci ifade yanlış olur. Doğru cevap E seçeneğidir. Üçüncü soruda kütleleri 2M ve M olan KL cisimleri aynı omega açısal hızı ile O merkezi dairesel pist etrafında düzgün çembersel hareket yapıyorlarmış. Bakın her ikisi de düzgün çembersel hareket. Yani her birinin hızları sabit. K ve L cisimlerin etki eden merkezi kuvvetlerin büyüklükleri oranı kaçtır diye soruyor. Şimdi bir kere bunların açısal hızları eşitmiş. Merkezci kuvvetin formülü genel ifadesi arkadaşlar açısal hıza göre M omega kare çarpı R'dir. Çizgisel hız verilseydi M V kare bölü R'den bakacaktık. Şimdi biz burada açısal hızlarını bildiğimiz için hiç uzatmaya gerek yok. Direkt buradan hesaplayalım. Mesela K'ye etki eden merkezci kuvvet. Bakın şu noktadan geçerken merkeze doğru şöyle bir kuvvettir. Bu K'nin kütlesi 2M çarpı açısal hız arkadaşlar neydi? Omega'ydı her biri. Omega'nın karesi çarpı yarıçapı. Yarıçapı da 1'e kadar. Peki L için yazacak olursak bunu L'nin kütlesi M, açısal hızı yine omega bunun karesi çarpı yarıçapı. Yarıçapı bunun 2R kadar. Birbirlerine böldüğümüzde şurada M'ler, omega kareler ve R'ler sadeleşir. 2 ile 2 de zaten buradan sadeleşmiş olur. Dolayısıyla cevabımız 1 olarak çıkar. Doğru cevap D seçeneğidir. Dördüncü soruda 5 kilogram kütleli bir cismin yarıçapı 20 cm olan dairesel pistte, bakın dikkat edin gençler, burada 3 saniyede 5 tur atıyormuş. O zaman 3 saniyede 5 tur atan bu arkadaş 1 saniyede tur sayısını F diyorduk. F tur atmış olur. Buradan F'i içler dışlar çarpımından doğru orantı var burada. 3F eşittir 5'ten F eşittir 5 bölü 3 Hz olarak çıkar. Frekansını bulduk. Şimdi bunu etkeden merkezci kuvveti soruyor. Merkezci kuvvet için arkadaşlar formülümüz belli zaten. M omega kare R ya da M V kare bölü R. Omega'dan yapmak daha kolay. Buradaki öncelikle omega'yı bir hesaplayalım. Omega yani açısal hızımız 2 pi f eşittir. F hesaplamıştık zaten. 2 çarpı 3 çarpı 5 bölü 3. Buradaki pi'nin yerine 3 yazdım gençler. Şunlar gitti. Açısal hızımız 10 radyan bölü saniye. Şimdi yapacağımız şey ne? Bu formülde yerine yazmak. Yani F eşittir M çarpı omega kare çarpı R. M ne kadardı arkadaşlar burada? 5 kilogram. Çarpı omega'nın karesi 10'un karesi.
Çarpı R. R'miz de arkadaşlar 20 santimetre. Aman dikkat edin. Bakın bu santimetreler sizi rahatsız etsin. Neydi bu? Metreye çevirecektik. 0,2 metredir. Dolayısıyla buraya geleceksiniz. 0,2 yazacaksınız. 20 yazarsanız gider ona göre. Burası arkadaşlar kaç çıkacaktır? 5, 0, 2, 1 yapar. 10'un karesi de 100 yapar. 100 Newton'luk bir F kuvveti varmış burada. Cevabımız D seçeneğidir. Evet, 5. soruda R yarıçaplı yörüngede V çizgisi hızıyla düzgün çembersel hareket yapmakta olan M kütleli cisim vermiş. Diyor ki bu hızının büyüklüğünü değiştirmeden, bu cismin hızının büyüklüğünü değiştirmeden kütlesini artır. Aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Şimdi kütleye bağlı olan nicelik nedir? Öncelikle ona bakmak lazım. Şimdi periyot bir tur için geçen süre kütleye bağlı değil bir kere. Bu sabit olacak. Açısal hız birim zamanda taranan açı miktarı, yarıçap vektörünün taramış olduğu açı. Yine kütleye bağlı değil, dönme hızı ile ilgili bir şey bu. Frekans bir saniyedeki tur sayısı periyotla zaten aynı. Dolayısıyla kütlenin değişmesi bunları etkilemez. Merkezcil ivme. İvme arkadaşlar V kare bölü R ya da omega kare çarpı R. Bakın ivmenin formülleri bunlar. Yine kütleye bağlı bir ifade yok. O zaman bu da sabit kalacak. Merkezcil kuvvet. Merkezcil kuvvet mv kare bölü R ya da m omega kare R. Hızlar sabit tutularak diyor kütleyi ne yap? Artır. Kütleyi artırırsan o zaman buradaki merkezci kuvvet de doğru orantılı olarak artacaktır. Neden? Merkezci kuvvet kütleyle doğru orantılıdır çünkü. O zaman doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. O merkezli dairesel pist etrafında düzgün çembersel hareketi yapan X, Y, Z araçlarının dönme frekansları sırasıyla F, 2F, 3F olarak verilmiş. Çizgisel hızlarının büyüklükleri arasındaki ilişki nedir? Çizgisel hız frekansa göre arkadaşlar şöyleydi. 2 pi r çarpı F bize neyi veriyordu? O arkadaşın çizgisel hızını veriyor. Peki x için hesaplayalım hemen. X eşittir 2 pi yarıçapı 3R kadar, x'in bulunduğu yörünge dikkat ederseniz 3R yarıçaplı yörüngede dönüyor. Ve frekansının burada F olduğu söylenmiş. O halde burası 6 pi r F yaptı bu x'in. Y'ninkine bakalım şimdi. 2 pi zaten bu sabit hepsinde olacak. Yarıçap burada R'ninki, Y'ninki arkadaşlar 2R kadar. 2R çarpı frekansı. Bunun frekansı da arkadaşlar dikkat ederseniz şurada 2F olarak verilmiş. Hiçbirini kafadan yazmıyoruz. Sorunun verilerine sadık kalıyoruz. Burayı çarptığımız zaman 8 pi r f yaptı. Peki Z'ye bakalım. Z arkadaşlar 2 pi yarıçapı dikkat ederseniz 1'e kadar yörüngede dönüyor. 1'e çarpı frekansının buradan 3F olduğu söylenmiş. 3F çarptığımız zaman 6 pi r f yaptı. O halde burada X ile Z'nin hızlarının eşit, Y'nin hızının ise bunlara göre daha büyük olduğunu bulmuş oluyoruz. Daha doğrusu süratler arkadaşlar, hızı derken burada kastedilen şey sürat aslında ya da hızının büyüklüğü. Bunlara da dikkat edelim. Doğru cevabımız A seçeneğidir.
1,5 metre uzunluğundaki bir ipin ucuna bağlı 2 kilogram kütleli cisme düşey düzlemde saniyede yarım tur atacak şekilde düzgün çembersel hareket yaptırılıyor. Cisim düşey düzlemin en üst noktasından geçerken ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton olur diye soruyor. Öncelikle şuraya arkadaşlar bu çembersel hareketimizi bir çizelim. Burada bir cismimiz var. Cisim burada diyelim ki şu tarafa doğru çembersel hareket yapıyor. Yörüngesinin en üst noktasından geçerken, yani şu noktadan geçerken gerilme kuvvetinin ne kadar olduğunu soruyor bize. Şimdi bu noktada arkadaşlar dikkat ederseniz şurası yarıçapımız. Bu yarıçap dediğimiz yer nedir? İpin uzunluğudur. Yani şurası merkezse arkadaşlar şurası 1,5 metre olacak. İpteki gerilme kuvvetine T demiş. Buradaki arkadaşlar cismin kütlesine de 2 kilogram olduğunu söylemiş. Şimdi biz öncelikle arkadaşlar bu dönen cismin açısal hızını ya da çizgisel hızını hesaplayalım. Çünkü merkezci kuvvet de lazım olacak. Açısal hızı bulmak daha kolay olacaktır. Bu da 2 pi f eşit. Bakın 1 saniyedeki tur sayısı frekans hatırlarsanız. Bu saniyede 0,5 turursa o zaman frekans 0,5'tir. O zaman 2 çarpı 3 çarpı 0,5 yani 1 bölü 2'den açısal hızımız 3 olarak çıktı. Peki cisim bu noktadayken merkezcil kuvvet. Merkezcil kuvveti kim oluşturdu? Merkezcil kuvveti ağırlığı var aşağıya doğru mg. Bir de ip çekiyor aşağıya doğru T. O zaman buradaki mg artı T ip direkt olarak merkezcil kuvvet oluşturmuş olacak. Merkezcil kuvvet M omega kare R eşittir mg artı T ip. Buradan arkadaşlar T ipi çektiğimizde M V kare bölü M omega kare çarpı R artı mg olacaktır. Yerine yazıyorum şimdi. 2 çarpı 3'ün karesi çarpı yarıçap 1,5 metreydi. Yani 3 bölü 2 artı M çarpı G 2 çarpı 10. Buradan arkadaşlar 3 kere 3'ün karesi 9. 9 kere 3 27 buradan geldi. Artı 20 de buradan geldi. Toplamda 47 Newton'luk bir ip gerilmesi oluştu. Doğru cevap A seçeneğidir. 8. soruya geldik. 2 metre uzunluğundaki ipin ucuna bağlanan 0,5 kilogram kütleli cisim sürtünmesi önemsiz yatay düzlemde 5 radyan bölü saniyelik açısal hızla düzgün çembersel hareket yapmaktadır. Burada yatay düzlemde yapıyor arkadaşlar hareketimizi. Yani cismin ağırlığının burada bir önemi yok. Düşey düzlemde olsaydı ağırlığı önemli olacaktı. Peki ne kadarlık bir ipin ucuna bağlanmış bu? 2 metrelik bir ipin ucuna bağlanmış. Şöyle de arkadaşlar bir ipimiz olsun. Bu ipimizin de 2 metre olduğunu söyleyelim. Peki ne tarafa doğru dönüyor? Hiç önemli değil. Bir tarafa doğru çevirdik. Diyelim ki bu tarafa doğru döndü. Burada arkadaşlar cismimiz şöyle bir hareket yapıyor. Bu cismin kütlesinin buradan 0,5 kilogram olduğu söylenmiş. Hemen verilenleri yerine yerleştiriyorum. Açısal hızını vermiş bize. Ne kadar vermiş? 5 radyan bölü saniye. İpte oluşan gerilme kuvveti nedir diye soruyor. Burada ipte oluşan gerilme kuvveti merkezcil kuvvettir arkadaşlar. Başka bir kuvvet yok çünkü. T ip eşittir F merkezcil.
Buradaki T ip o zaman M omega kare R'ye eşit diyebiliriz. M kütlemizdi 0,5. Omega açısal hızımızdı bu 5'in karesi. Çarpı yarıçapımızda arkadaşlar 2 metrelik bir ipti buradaki. O zaman bunun yerine de 2 yazıyoruz. 0,5 ile 2'yi çarparsanız burası 1 yapar. Direkt 5'in karesi kalır. Buradan 25 Newton'luk bir ip gerilmesi bulmuş olursunuz. Doğru cevap C seçeneğidir. 9. soru gençler. Kütlesi M olan bir cisim sürtünmesi önemsiz düşey düzlemde R yarıçaplı dairesel rayın K noktasından şekildeki bir serbest bırakılıyor. Buna göre cisim L noktasından geçerken rayın uyguladığı kuvvetin ne kadar olduğunu soruyor. Şimdi cisim buradan geçerken bir hıza sahip olacak. Bu hıza VL diyelim. Bundan dolayı arkadaşlar bir merkezci kuvveti olacak, çembersel yörüngede dönüyor. Ağırlığı var aşağıya doğru mg. Şuradan yukarıya doğru tepki kuvveti var N. Şimdi merkezci kuvvet arkadaşlar merkeze doğru olan kuvvettir. Ve merkezci kuvveti oluşturan arkadaşlar N ve mg'nin bileşkesidir. N eksi mg kadar yazmalıyız. Neden? Çünkü merkezci kuvvet yukarıya doğru çıkacak ve bu ikisinin bileşkesine eşit olacak. N eksi mg merkezci kuvveti eşit. Peki buradaki merkezci kuvvetimiz M V kare bölü R. Buradaki L noktasındaki hız arkadaşlar eşittir N eksi mg. N'i buradan soruyor bize. M V L'nin karesi bölü R artı mg kadar olacak. Şimdi burada M V L'nin karesi bölü R neye eşit, kaç mg'ye eşit onu bulmamız gerekiyor. Bunu da enerjinin konumundan yapacağız. Yani cisim bırakıldığı yerden yere gelinceye kadar şurada R kadar yükseklikten aşağıya düşmüş oldu. O zaman buradaki potansiyel enerjisi yere geldiğinde L noktasına geldiğinde kinetik enerjiye dönüşmüş olacak. O halde MGR kadarlık bir potansiyeli vardı K noktasındayken L noktasında 1 bölü 2 M V L'nin karesi kadar kinetik enerji oldu. Buradan arkadaşlar M V L'nin karesi 2'yi buraya çarpma olarak geçirdim. 2 MGR'dir. O zaman bu ifadeyi götürelim direkt olarak yerine yazalım M V L'nin karesinin yerine. Yani N eşittir 2 MGR bölü R artı MG. Buradan arkadaşlar R'ler sadeleşir. Ne yapar burası? 3 mg olarak kalır. Yani cismin ağırlığının 3 katı kadar burada bir tepki kuvveti uygulanmıştır. Doğru cevap D seçeneğidir. 10. soruya geldik gençler. Sürtünme katsayısının 0,3 olduğu yatay düzlemde 54 km bölü saat hızla viraja giren aracın savrulmadan dönebilmesi için viraj yarıçapı en az kaç metre olmalıdır demiş. Burada kilometre bölü saatler bizim arkadaşlar işlemlerde kullanmadığımız, saat olarak sormuyorsa, yolu metre olarak sormuyorsa uzunlukları ve kullanmadığımız bir ifade. Burada ne yapacağız? 54 kilometre bölü saati öncelikle metre bölü saniye çevireceğiz. 54 kilometre bölü saat yerine şunu yazıyoruz. 54 kilometre bölü saat eşittir 54 çarpı 1 kilometrenin yerine 1000 metre yazıyoruz. Bölü 1 saatin yerine de gençler burada ne yazıyoruz? 3600 saniye yazıyoruz. Evet. Buradan arkadaşlar şu 2 0 şu 2 0 ile sadeleşir. Üst tarafta arkadaşlar 540, alt tarafta 36 kalır. Burada arkadaşlar 54 ile 36 18'de sadeleşir. Yukarıda 30 kalır. Alt tarafta da arkadaşlar ne kalır? 2 kalır. 18'de sadeleştirdiğimiz zaman 30 bölü 2 de 15 metre bölü saniyedir. Şimdi buradaki arkadaşlar biz neyi bulduk? Çizgisel hızımızı bulduk. Peki yatay viraja giren, sürtünmeli viraja giren aracın savrulmadan dönebilmesi için arkadaşlar V'mizin en fazla V maksimum kare K çarpı G çarpı R kadar olması gerekiyor. Değil mi? Bu nereden geliyor arkadaşlar? MV kare bölü R'yi sürtünme kuvvetine KMG'ye eşitleyerek buluyoruz. O halde burada 15'in karesi eşittir. K'mız 0,3, G 10, bir de R var buradan. Buradan arkadaşlar R'yi bulursak 15'in karesi eşittir 3R. Bunu da 15 çarpı 15 eşittir 3R olarak düşünürseniz şunu da şunu sadeleştiririz. Burada kalır 5. Buradan arkadaşlar 5 çarpı 15 R eşittir 75 metre olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımız B seçeneğidir. 11. sorudayız. 11. soruda W açısal hız ile düzgün çembersel hareket yapan silindirin iç yüzeyinde M kütleli noktasal cisim şekildeki gibi silindirle birlikte dönüyormuş arkadaşlar. Cisimle yüzey arasındaki sürtünme katsayısını vermiş, K'yı vermiş. Neyi soruyor? Açısal hızın ne olduğunu soruyor. Bakın neler verilmiş bize? R verilmiş, K verilmiş. Peki bu durumda arkadaşlar cisme etkeden kuvvetleri şöyle gösterelim. Aşağıya doğru MG var. Yukarıya doğru sürtünme kuvveti var. Şu yüzeyden bunun çembersel hareket yapması için yüzeyin bir tepki kuvveti var. Bu tepki kuvveti arkadaşlar merkezcil kuvveti oluşturuyor. Yani N dediğimiz şey M çarpı omega kare çarpı R. Sürtünme kuvvetinin maksimum değeri arkadaşlar büyük eşit mg olmalı. MG'den büyük de çıkabilir arkadaşlar. MG'ye eşit de olabilir. Daha küçük olmaz, aşağıya düşer. Peki bunun maksimum değeri nedir? K çarpı N'dir. K çarpı N büyük eşit mg. K çarpı N'i yazıyorum şimdi. M çarpı omega kare çarpı R büyük eşit mg. M'ler buradan sadeleşti. Buradan arkadaşlar bize omega'yı soruyor dikkat ederseniz. Omega'nın karesi büyük eşit G bölü KR olarak çıkacaktır. Yani en fazla buraya, en az buraya eşit olacak. Bu şekilde döndüğü için en az değerini burada bize soruyor gençler. O zaman buradaki omega'nın karesi Eşittir G10, K'mız 0,8 olarak verilmişti. Çarpı R'miz de 50 santimetre yani 1 bölü 2 metre olacaktır. Bunu arkadaşlar 100 bölü 4 olarak alabiliriz. Burası 25 olur. Omega eşittir buradan 5 olarak çıkacaktır. Doğru cevap C seçeneğidir. Geldik 12. soruya gençler. Eğim açısı 53 derece olan sürtünmesi önemsiz 30 metre yarıçaplı R verilmiş. Alfa açısı verilmiş. Eğimli viraja giren aracın güvenli bir şekilde dönebilmesi için çizgisel hızı en fazla ne olmalıdır? Şimdi eğimli virajda dönen araç için arkadaşlar şöyle bir şey göstereyim size. MG diye bir ağırlığı var. Üzerine etki eden iki tane kuvvet var. Bir de şuradaki N var. Şu şekilde şu eksen etrafında dönüyor. Şu şekilde bir dönme hareketi yapıyor. Bu N'in de burada arkadaşlar iki tane bileşeni olacak. Bunlardan bir tanesi yukarıya doğru olan bileşen, bir tanesi de şöyle içeriye doğru olan bileşen. Yani sol tarafa doğru olan bileşen. Bunun arkadaşlar şuradaki eğim açısı alfa ise direkt olarak şurası da alfa oluyor. Dolayısıyla şurası n çarpı kosinüs alfa, şurası da n çarpı sinüs alfadır. Şimdi buradaki n kosinüs alfa bir kere mg'ye eşit. N sinüs alfa merkezcil kuvveti oluşturuyor. Yani m çarpı v kare bölü r'ye eşit. Çizgisel sorduğu için buradan açısal sorsaydı m omega kare r yazacaktık. Şimdi bunları birbirlerine böldüm gençler. Şunlar sadeleşti. M'ler de buradan sadeleşti. V kare eşittir GR çarpı tanjant alfa olarak çıktı. Bize sorduğu şey buradaki V hızı nedir? Hemen yerine yazıyoruz. G10. R'miz arkadaşlar 30 metreydi. 30. Tanjant alfa, tanjant 53. Sinüs 53 bölü kosinüs 53. O da 0,8 bölü 0,6 yani 4 bölü 3 olacak. O halde 10 çarpı 30 çarpı 4 bölü 3'ten şunlar şu gider arkadaşlar. Buradan V karemiz 400 olarak çıkar. O halde V'yi çektiğiniz zaman buradan 20 metre bölü saniye olarak çıkacaktır. Yani doğru cevabımız D seçeneği. Evet sevgili gençler, çembersel hareketin 3. testini de tamamladık. Umarım faydalı olmuştur. Umarım işinize yarayacaktır. 4. testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.